Çok garip biliyor musun? Eskiden Yiğit'e kafa tutmak beni huzursuz ederdi. Aklım hep onda kalırdı. İnatlaşsam da içim rahat etmezdi. Ama bu gece öyle değil. Yanımdaki sensin çünkü. Onu sinir ettiğimin farkındayım. Ama kendimi böyle kötü bir şey yapmış gibi hissetmiyorum. Şimdi sen hadi gel yemeğe çıkalım demeseydin, ben bu geceyi böyle Yiğit'e sinir olup, İclal'i düşünüp, içim içimi yiyerek geçirecektim. Zamanımı kendimle kavga etmekle harcayacaktım. Evet. Benim bunu daha sık yapmam lazım. Kendime Yiğitsiz de yapacak şeyler bulmam lazım.
Mesela yemek boyunca Yiğit'ten konuşmayarak başlayabiliriz değil mi?
Haklısın. Kesinlikle haklısın.
Demek artık kendine değer veren bir Nur var.
Senin sayende.
Yok canım. Elimde sihirli değnek yoktu. Sadece sana kendine değer vermen gerektiğini söyledim.
Kendime, hissettiklerime ve zamanıma.
Demek ki sihirli kelime buymuş. Değer.
Ben Yiğit'e aşık olduğum günden beri hep aşka değer verdim. Sadece aşka. Bütün hayatım, Yiğit hayatıma girdiğinden beri attığım bütün adımlar onunla, onun içindi. Kendime değer vermeyi bırak. Kendimi unuttum neredeyse. İstanbul'a ilk geldiğim zamanı hatırlıyorum da. Ne hayallerim vardı benim. <laughs> Yani öyle büyük hayaller zannetme. Mesela yarım bıraktığım okulumu düşünüyordum. Geri dönmek istiyordum. Mutlaka üniversiteye gidecektim. İş bulacaktım. Kendi ayaklarımın üzerinde duracaktım. Bir evim olacaktı. Şimdi oturduğum ev gibi değildi hayalim tabii. Daha gerçek, daha mütevazı, daha ben. Aslında hayallerimde bir tek aşk yoktu. Ama sonra aşık oldum ve bütün hayallerim aşk oldu.
Aşk güzel şey. Ne derler bilirsin. İnsanın hayatında hissettiği en güçlü duygu. Aşkın seni ele geçirmesine izin ver. Aşkın hayallerini ele geçirmesine izin ver. Aşkın ruhunu ele geçirmesine izin ver. Ama aşkın bütün hayatını ele geçirmesine sakın izin verme. Aşkla yaşa. Aşkı yaşa ama sakın sadece aşk için yaşama. Çünkü sende bir adamın kalbine adanmış aşık bir yürekten çok daha fazlası varmış. Bunu sakın unutma. Eğer kendi hakkını vermezsen aşkın hakkını hiç veremezsin.
Ben aşka dalıp kendimi o kadar çok unutmuşum ki. Şimdi seni dinlerken fark ediyorum. Yiğit'in etrafında dönen bir uyduyum sanki. Onun gezegeninde, onun yörüngesindeyim. En son ne zaman kendim için, sadece kendim için bir şey yaptım bilmiyorum, biliyor musun? Hatırlamıyorum. Çalışma hayatım, onca borcun altına girip tuttuğum ev, hepsi Yiğit içindi. Aldığım araba bile Yiğit'e gıcıklık olsun diyeydi. Yiğit, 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 hep Yiğit.
Ama bir de Nur var değil mi? Bir kadın, bir insan olarak Nur var.
Nur var. Evet, bir de Nur var. Bir de Fatih var. Hadi bana Fatih'i anlat.
Uzun ve sıkıcı bir hikaye dinlemek istiyorsan neden olmasın tabii.
Hiç sanmıyorum. Ezbere bildiğim hikayeyi değil. Bilmediklerimi istiyorum.
Bilmedikleri.
Özelini.